Selam herkes, ben Vales, merhaba arkadaşlar. Yani elemanım en iyi kanalına daha hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Benim teşekkür ederim. <laughs> Niye bıyığım var diye sormayın. Lan arka planda niye cetvel var? Metre ve 8 santim. Bunu da sormayın. Bugün sizlerle GTA videosu çekiyoruz arkadaşlar. Evet, GTA'ya yeni gelen şeyleri tanıtacağım. Ben niye duş alıyorum? Dur, buradan da çıkmam lazım. Eğer bu video 35 like gelirse bıyığımı keseceğim. O yüzden like şeyler atmayı unutmayın. Lan bugün yeni gelen şeyleri tanıtacağım da evimde mikroskop var. Mikroskopla önce birazcık milletin evini izleyelim. Niye insanların evinin içi gözükmüyor ki? Gerçek hayatta bunu çok fazla yapıyorum. <laughs> Şakaydı. Evet arkadaşlar, beni sakın ciddiye almayın. Bugün sizlerle yeni gelen şeyleri inceleyeceğiz. Evet, oyuna yeni şeyler geldi. Denizaltı, uçak, uçak, gemi, bot, araba. Evet ama öncelikle bir uçak almak istiyorum. Çünkü çok param var. İptal mi oldu? Alamadım mı? Ha, bunu koyacak yerim yokmuş. Önce kendime o zaman bir hangar alırım. Oyun cidden çok uzun zamandır oynamıyorum. En son ne zaman bir şeyin tanıtımını yapmıştım acaba? Daha fazla gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Hangarım ne renk olsa? Hangarımı... Aman ne fark eder, yap gitsin işte. Buraya Mervan'ı koyacağım. Top Mervan. Sonra buraya güzel bir ofis alıyoruz, tamam. İnsanlar modern yaşıyor. Yaşamasına gerek yok aslında. Workshop'ta. Tamam, al gitsin, her şeyi al gitsin. 3.6 milyon para mı lan bizim için? Gerçek hayattaki paralarımı oyuna çevirdim çünkü. O yüzden de video çekmek zorundayım. Ama durun. Şu uçağı alalım da sonra uçağımıza edelim. Aldım mı? Evet. Aldık. Şimdi ne yapacağım bilmiyorum arkadaşlar. Hangarıma etmem lazım. Lan GTA Amerika'da yetiyor. Biraz Amerika sokaklarını gezelim ve niye bıyığın var diye sormayın. Acaba bu metre niye 8 santimde kalmış? Bilmiyorum. Ama öncelikle bir araba seçeceğim ve gideceğim. Oraya Lambom'la gideceğim. Evet arkadaşlar. Lambomu aldım. Lan kar yağmış GTA'ya. Ya. Yılbaşı ve doğum günüm aynı günde. Evet arkadaşlar, bunun uğruna video aşağıya like atmayı unutmayın. Çünkü her like'tan 1 TL kazanıyorum. Ben samimi şekilde bunu söylüyorum. Diğer YouTuber'lar gibi değilim. Lan dur lan şurada bir. Ne bağırıyorsun lan? Açıklama linkinde bıyık serumumu bulabilirsiniz. Sizinle paylaşacağım tabii ki. Niye sizinle paylaşmayayım? Eğer bu arabayı bir yere çarparsam yine kadar Allah belamı versin. Eğer bu arabayı bir yere kadar çarparsam Allah belamı versin. Evet, çarpmıyorum. Çok iyi kullanıyorum. Çok iyi kullanıyorum. Of ya. Neyse, bir kere daha. Bir kere daha. Eğer bu arabayı bir yere çarparsam asla neden engel olamayacağım. Eğer bu arabayı bir yere çarparsam asla neden engel olamayacağım. Eğer bu arabayı bir yere çarparsam asla neden engel olamayacağım. Zaman yolda hızlı çek geçsin diye oyun oynuyorum. Ah, çarpmadım, çarpmadım. Eğer bunu bir yere çarparsam asla neden engel olamayacağım. Çarpmadım. Hayır, çarpmadım. Ne yapacağım? Yeni gelen birini mi alacağım havaalanından? Ben niye buraya geldim? Benim içeri girmem lazım. Arkadaşlar yol bilgim gerçekten çok kötü. Lan bana ne deli diyorsun lan sen? Duydunuz mu bana ne dediğini? Sen mi dedin lan bana? Doğum günün kutlu olsun. <laughs> Lan her yerde polis varmış. Arabama dokunmayın.
Neyse, arabaya bir şey olmadı. Arabam nerede lan benim? Arkadaşlar az önce öldüğüm için lan dur. Polisler arabamı çekti. Ama çarpmadım. Bak koçum benim burada hangarım var, aç kapıyı. Aç lan kapıyı. Biraz benden görmek istiyorsunuz demek. Tam uçak çağıracağım. Aç lan kapıyı şimdi. Heh, açtılar. Ben buraya gelmeyeceğim. Ben hangarımı etmek istiyorum. Çünkü çok zenginim. Evet, hangarıma arabayla girebilir miyim? Arabayla giremiyormuş. Tamam, dümdüz girelim. Oyunun en büyük jetini aldım çünkü. En büyük uçağını aldım. Bombardıman uçağı. Onu test edeceğiz. Hadi gir içeri. Evet. Sonunda o dev hangarımıza geldik. Ama yeni uçak istiyorum. Ben bu uçağı istemiyorum. Ve ortada Mervan var. Lan bu uçak benim mi? İstemiyorum. O dev gibi uçağım var. Az önce 4 milyon dolar verdim ona. Hatta daha çok vereceğim şu an. Modifiye edeceğim onu. Evet. Baksanıza dev gibi uçağımıza. Şu an bunu modifiye edebiliriz. Evet. Öncelikle en güçlü zırhı takıyorum. Motorunu güçlendiriyorum. Sonra o evet, görüntüsünü değiştirebiliyorum. Bakalım nasıl bir şey yapabiliriz. Yani en iyi uçağını yapacağım. Eğer böyle yaparsam göklerde kimse beni uçarken görmez. Çünkü bulutlara benziyor. Rengini değiştirebiliyorum. Ha, şu an dümdüz ekleyemiyorum. Ama böyle yaparsam gerçekten muhteşem bir uçak olur herhalde. Altındaki boyası da kalıyor. Evet, bunu koyacağım. Çünkü param var. Hadi uçağı deneyelim şimdi. Uçalım. Acaba nasıl bomba atacağım? Şu an bu oyunun en büyük uçağı. Şimdi tekerleklerini açıp kapatabiliyorum. Oyunda hile var galiba. Uç. Çok iyi. <laughs> Acaba nasıl ateş ediyorum? Space hiçbir işe yaramıyor. Lan çok zor bunu kullanmak. Ama gerçekten çok büyük. Bir şehredip kıyaslama yapacağım. Nasıl bomba atacağım? Bakın bomba kapağını açtım. Ama bir tane bomba bıraktım. O çok iyi. Bir tane daha bomba bıraktım. Lan bası tuttum. Evet evet evet. Lan oha, içinden geçtim şehrin. Bomba sınırı yok mu bunun? Lan bu çok güçlü. Şehir mahvoldu. Şimdi adamları avlayacağım yavaş yavaş. Üstlerinden geçerek. Tam şu adamı öldüreceğim. Bakın su altta bir adam gördüm. Evet. Öldürdüm mü? Gerçekten kullanması çok zor. Kimseyi öldüremiyorum. Şurada birini öldüreceğim. Lan bombalarım bitmiş. Polis beni arıyor. Neyse kurtulabilirim ondan. Ama aklıma bir şey geldi. Oyunun en büyük uçağıyla bakkal soyacağım, evet. İniş yapalım. Bakın şimdi nasıl indireceğim. <laughs> Evet bakın böyle indireceğim. Evet iniyor iniyor, gir içeri. Gördünüz mü? Hiçbir şey olmadı. Bıyıklarım sayesinde. <laughs> Bir tane bakkal bulmam lazım. Evet. Şu bakkalı soyacağım. Jetledip soyacağım. Acaba yapabilir miyim? Hayır, oraya sığamam ki. Ama az önce bir şey fark ettim. Jet kolay kolay patlamıyor. Gerçekten güçlü. Bu uçağın 50 tane bomba atma hakkı var. Onu fark ettim. Neden bu videoyu arkadaşlarına çekmedin diye sorarsanız benim <laughs> arkadaşım yok arkadaşlar. Evet. Bakın oraya doğru uçuyorum. Acaba uçak suda gider mi? Evet, bir uçak niye suda gitmiyor acaba? Çünkü düşündüğünde bir gemiden fark yok şekil olarak.
Evet, bu uçak suda etmezmiş arkadaşlar. O, bakın yaptığım harekete bakın. Bunu yapabiliyorum çünkü bıyıklarım var. Allah kahretsin ya. Hayır! Arkadaşlar uçağım yok. Benim uçak almam lazım. Ama en azından markete yakınım. Gidip soysam sayılır mı? Şuna binsem olur mu? Ha? Evet, uçağımızı geri aldık. Dev uçağımız. Uçağımla hiç oynayamadım. Biraz oynamam lazım. Öncelikle. Az önce uçağı suya soktuğumda kanadı direkt koptu, anlamadım. Kağıt gibi herhalde. Çok dandik bir uçak. Paramı geri istiyorum GTA. Ama ondan önce bu uçakla insan öldürelim biraz. Bombardıman uçağı değil mi sonuçta? Öldürdüm mü adamı? Öldüremedim. Tam şurada iki tane salak var. Niye salak dedim bilmiyorum. Çünkü iki kişiler. Benim arkadaşlarım varken ben de salaktım. Bombayı yağdıramadım. Bakın şöyle düşüyor. Başka insanlar bulalım o zaman. Ya merak ediyorum bu uçak mesela niye bu kadar pahalı? Adam şu yolda düz devam edecek büyük ihtimal. Çarpma çarpma. Evet, adam şu yolda düz devam edecek büyük ihtimal. Eğer onun önünden bomba atmaya başlarsam. Öldürdüm mü? Yine öldüremedim. Çok zor, çok zor. Bir daha deneyeceğim arkadaşlar. Ben mi beceremiyorum? Bunun başka püf noktası mı var? Bakın tam üstünden geçeceğim şimdi. Başladım yağdırmaya. Çok geç başladı ama. Yine olmadı. Lan ne oluyor uçak? Çarpıyordum. Tamam, yine öldüremedik. Dönüyorum. Bak bu kez öldüreceğim. Bak adam gidiyor. Evet, adam gidiyor. Tek bomba. Ah be. Yakındı yakındı. Tam bastım yerin üstünde patlatmıyor mu? Ya mantıken biraz bombaların geri düşmesi gerekiyor. Ama GTA'da öyle bir şey yoktur diye düşünüyorum. Atmaya başladım, atmaya başladım. Hadi bu kez oldu, bu kez oldu. Lan ne oluyor? Lan ters. <laughs> Arkadaşlar uçak düştü. Bir şey yok ama iyiyiz, iyiyiz, iyiyiz. Kalkmam lazım, yardım etsene. Arabaya çarpsana bir kanadına. Kalkmam lazım, yardım edin. Yardım et. Uçağımızda bir sıkıntı oldu. Bomba falan da atamıyorum. İyiyiz ama bakın. Gidiyor yine bir şekilde. Kurtulacağız buradan. Nasıl yardım edebilirim diyor. Ucundan tut. Yardım et lan bana, ucundan tut. Lan polisler geliyor. <laughs> Evet evet, ucundan tutmaya çalışıyor. Lan. Hayır hayır, jetime vuruyorlar. Evet evet, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Jetten indim. Durun lan bir, durun bir, durun. Durun lan bir. Bu mu lan adalet, bu mu? <laughs> Adaletin ısını görüm. Uçağı geri verin bana şimdi. Uçağı çıkarın buradan. Uçağı buradan çıkarmamız lazım. Lan dur lan bir dur. Uçak kaldı uçak. Lan uçağım kaldı uçağım, durun be. Durun lan durun. Hayatımda ilk defa uçağım olmuştu lan. Uçağa geri binmem lazım. Binemiyorum da. Öldürürüm lan kendimi.
Lan! <laughs> O da üstüme öldü. Bir daha gidip jetimi almam lazım. Aynasızlar. Uçağı gidip tekrar alacağım. Uçak aslında çok güçlü. Evet polis bey hiçbir şey vermedi. Polisin de düz kontak yaptım. Adam hiçbir şey vermedi. Çünkü bıyıklarım var. Sakin olmam lazım. Bizim uçağımız bu uçaktan çok daha büyük. Bakın şimdi ne yapacağım. Şimdi ne yapacağım, izleyin izleyin. Gir içeri. Ah be. Düşündüğüm gibi olmuyormuş. Evet. Uçağımızı tekrar aldık. Bu benim son denemem olacak. Bakın uçağı ters sürüyorum. En son bunu yaptığımda ne olmuştu hatırlıyorsunuz. Zaten ters sürmeyeceğim. Ya uçak ters kalkmıyormuş ki. Döner misin peki? Dönüşü var mı burada? Evet hadi bıyıklarım. Uçak ters uçmuyor. En azından onu öğrenmiş olduk arkadaşlar. Uçaklar ters uçmuyormuş. Arkadaşlar yabancı birinin arabasına bindim. Beni hangara götürmesi için. Çünkü yolda yarı kalmıştım. Parayı nasıl ödeyeceğimi bilmiyorum. Cebimde 0 dolar var. Bütün param bankamda. Lan içeri girmemiz lazım. Ne yapıyorsun? Teşekkürler bıraktığın için. Gerisini ben devam edebilirim. Hadi görüşürüz. Evet. Lan ne yapıyorsun? Lan arabanın sahibi benim peşimde, yapma. İşte gelmedin diye bunlar oldu. Döv şu adamı, döv. Lan şu adamı bir meydanda yatın. Vur sen vur ben vurayım. Vur şuna ben de sana. Öldün mü lan? Öldün mü? Ne yapıyorsun lan sen bana? Hadi gel gidiyoruz. Buradan kaçmamız lazım. Jet yapacaktık. <laughs> Adamı bile ezdiler. Tamam güzel güzel, ceset bize kalmadı. Ne diyorsun lan? Aç kapıyı. Evet, olay yerinden uzaklaşıyoruz. Evet, yeni bir arkadaş edindim GTA'da. Jetimize son bir kalkış yapıyoruz. Tam son bir kez bombalama yapacağım. Ve sonra tek amacım en büyük kulenin tepesine inmek olacak, evet. Bunu bombaları bitirdiğimde yapacağım. Bakın şu adamı öldüreceğim. Evet, tek hedefim bu adamı öldürmek. Dedi ki bu kadar büyük bir uçak ne yapıyor üstümde? Evet öleceksin. Evet. Lan nasıl ölmedin? Arkadaşlar bu uçak hiçbir işe yaramıyor. Buna para vermeyin. Eğer GTA oynuyorsanız para vermeyin. Cengiz Han. Öldün oğlum sen. Evet. Öldürdün mü? Öldürdün mü? Hayır öldüremedim. Hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. Şuranın tepesine indireceğim bu uçağı. Bakayım. Gerçekten indirdim. Çok zor. Bir kez daha deneyeceğim, sonra videoyu bitireceğim. Çünkü artık sıkıldım. Tek bir uçak inceledim. Ve uçağın hiçbir özelliği yok. Sadece bomba atabiliyor ve çok büyük. Benimki kadar. <laughs> Kendimi avutuyorum sadece. 8. Hadi hadi. Olmadı. Bir daha deneyeceğim.
Hadi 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 hadi. Hadi hadi. Evet. Evet, dur hadi, dur hadi, dur hadi, dur hadi, dur hadi. Hadi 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 hadi. Hadi öne ağırlık verin, öne ağırlık verin, öne ağırlık verin. Arkadaşlar, bunu oyunda benden başka hiç kimse yapamaz. Tek tekerleğin üzerine oyunun en büyük uçağını indirdim. Oyunun en yüksek kulesine tek tekerlek üzerine oyunun en büyük uçağını indirdim. Gerçekten muhteşemim. Neyse arkadaşlar, öyle boş değişik bir video oldu işte. Ne yapacağımı da bilemedim. Uçak vardı elimde sadece. Oyun tek özelliği oyunun en büyük uçağı olması. Ama merak etmeyin, hala büyüklerim var. Neyse arkadaşlar, videomda beğendiğiniz için teşekkür ederim. Beğenmişsinizdir. Daha fazla GTA veya başka video gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.